Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz abdest, abdestin hikmetleri. Evet, abdest nedir arkadaşlar? Abdest tek cümleyle söyleyebileceğimiz bir şey, maddi manevi temizliktir. Gerçekten öyledir değil mi? Maddi ve manevi temizliktir. Maddi temizliktir çünkü biz e, uzuvlarımızı günde beş defa yıkarız. En az beş defa yıkarız. İşte manevi temizliktir. O yıkama esnasında bütün günahlarımız, tabii büyük günahları işlemediğimiz sürece günahlarımız e, abdest uzuvlarımızdan dökülür gider. Şimdi bunların hepsini hadis-i şerifler ışığında ve Kur'an ayetleri ışığında inceleyeceğiz. Şimdi maddi manevi temizlik dedik. Aslında ibadete yapılan çok güzel bir adımdır arkadaşlar. İbadete yapılan çok güzel bir adımdır abdest. Niye? Mesela işte namaz kılacağız, abdest almamız lazım. Kur'an okuyacağız, abdest almamız lazım. Mesela Kabe'yi tavaf edeceğiz, abdest almamız lazım. Bakın yani yapacağımız ibadetlere çok güzel ve büyük bir adımdır aslında. Ben şuna benzetiyorum aslında abdesti. Varsayalım ki bir tatile çıkacaksınız. İşte bunu daha önce kararlaştırdınız ve bütün bir yıl boyu belki de bu bir iki haftayı bekliyorsunuz. Çünkü tatile gideceksiniz. Ne yaparsınız tatile gitmeden önce? Güzel bir valiz hazırlarsınız ki bu tatilin keyfini daha iyi çıkartabilirsiniz. O tatilde sizi hiçbir şey engellemesin ki rahat rahat böyle o tatilinizi yaşayabilirsiniz. Aynen böyle işte, ben öyle düşünüyorum. Abdest o tatile çıkmadan önce hazırladığınız valiz gibidir aslında. Eğer valiziniz doğru düzgün hazırlamazsanız tatilinizden de çok bir şey anlamazsınız. Çünkü hep bir eksiğiniz vardır. Hep bir eksiğiniz vardır yani. Dışarı çıkacaksınız, ayakkabınız yok. İşte ne bileyim bir yere gideceksiniz, şununuz yok, bununuz yok. Aynen böyle işte. Abdesti güzel almazsanız bakın namazınızdan da, yani namazınızı da huşu içinde kılamazsınız, öyle söyleyeyim. Abdestiniz düzgün olursa namazınız da düzgün olur. Okuduğunuz Kur'an'dan da en alabileceğiniz maksimum değerdeki, maksimum değerdeki hazzı alırsınız, feyzi alırsınız inşallah. Aynen böyle abdest o tatile gitmeden önce hazırladığımız valiz gibidir dedik. Ve o valizimizi çok düz, düzgün hazırlamamız lazım ki o tatilimizden maksimum feyzi alalım. Aynen böyle. Sonra bakın diyor ki işte abdest sıhhi bir değer taşır. Niye? E bizim e, yani mikroplar vücudumuza nereden girer? Ağzımızdan, burnumuzdan, gözümüzden, kulağımızdan vesaire. E biz ne yapıyoruz? Günde beş vakit, en az beş vakit inşallah, en az beş vakit ne yapıyoruz? Bu elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Mikroplara karşı vücudumuzu koruyoruz bir nevi. Sıhhi değer taşıyor yani. İkincisi vücudun sinir sistemi ve kan dolaşımı daha düzenli hale gelir bundan dolayı. Ne yapar? Çünkü mikrop girmiyor vücuda. Ne yapıyor? O yüzden vücudumuzun sinir sistemi ve kan dolaşımı daha düzgün bir hale geliyor.
Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin bir tavsiyesi var öfkeyle alakalı. Abdest öfkeyi dindirir, kızgınlığı giderir, ruhu yatıştırır. Bundan dolayı diyor ki Peygamber Efendimiz, öfkelenen kimse abdestini alsın diye tavsiye ediyor bakın. Abdest alsın. Öfkelenen kimse kalksın abdest alsın. İnanın bana, deneyin bence. Öfkelendiğiniz zaman kalkın, şöyle güzel bir abdest alın. Zaten o abdest alınca otomatikman ne diyorsunuz? Yani neyse abdestim varken iki rekat namaz kılıvereyim. İşte bir sayfa Kur'an okuyuvereyim diyorsunuz değil mi? Aslında şöyle bir şey var. Şeytanın namazdan önce, hani namaz kılayım kılmayayım mevzusu var ya, namazdan önce seninle uğraştığı en büyük alan abdesttir. Çünkü bakın düşünün, abdestiniz olsa ne diyorsunuz? Ya abdestim var hemen namazımı kılayım diyorsunuz değil mi? Ya da ne diyorsunuz? Ah bir abdestim olsa da namazımı kılsam. Ama kalkıp o abdesti almak o kadar zor oluyor ki bir adım, bakın büyük bir adım aslında. Abdestinizi alıyorsunuz. Sonrası böyle hani derler ya çorap söküğü gibi, çorap söküğü gibi geliyor arkadaşlar değil mi? Ama önemli olan burada kalkıp Bismillah deyip abdest almak. Gerçekten zor, kolay değil. Ee, hani şeytanın size ilk yer, yani şeytanın size ilk gelip de bunu yapma dediği yer işte burası. Abdest. Ve abdestini düpdüzgün almaman konusunda. Yani senin yanında maalesef. Evet. Sonra diyor ki bakın e, ayetler var. Bunun, e, işte abdest uzuvları, abdest esnasında hangi uzuvları yıkamamız gerektiğini şu ayet belirliyor arkadaşlar. Ey iman edenler, namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi, dirseklerinize kadar ellerinizi, başlarınızı meshedip topuklara kadar ayaklarınızı <clears throat> yıkayın. Yani Maide suresinin altıncı ayeti. Bu ayet devam ediyor. Ben sadece bu kısmı aldım. Bizim şu an konumuzu bu kısmı ilgilendiriyor diye. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım mevzuya. Ne dedik? İşte abdestin farzları dört tane. Ne dedik? Yüzümüz, kollarımız, başımız ve ayaklarımız. Şimdi aynen böyle bununla alakalı bir hadis-i şerif de var. Bakın nasıl manevi temizlikle temizlik yaptığına dair. Ee, diyor ki bakın, abdest alan bir Müslüman ağzına ve burnuna su verdiğinde ağzı ve burnu ile işlemiş olduğu günahları dökülür gider. Ağzı ve burnu ile işlemiş olduğu günahları dökülür gider. Yüzünü yıkadığında yüzünden hatta iki göz kapakları arasından günahları dökülür gider. Başını meshettiğinde hataları başından hatta kulaklarından dökülür gider. Ayaklarını yıkadığı zaman ayakları ile işlediği hataları ayaklarından hatta tırnaklarının arasından çıkar gider. Böylece o kul günah ve hatalarından temizlenmiş olur. Manevi temizlik de aslında bu işte.
Ne kadar güzel değil mi? Yaptığımız hatalar biz abdest aldıkça dökülüyor. Günahlarımız abdest aldıkça o abdest suyuyla dökülüp gidiyor. Tertemiz oluyoruz aslında. Her abdestte bu geçerli ve diyelim ki ne yaptık? İşte sabah namazını kıldık. Öğlene kadarki vakitte bir hata yaptık. Olur ki bir hata yaptık yani. Küçük bir günah işledik. Küçük diyorum çünkü büyük günahların affı Allah bilir artık o nasıl olacak. Ee, ama yaptığımız o küçük hataların, yaptığımız o hataların arkadaşlar, ee, sabah namazını kıldık. Öğlene kadar dedik ki hata yaptık diye. Öğlen kalktık, bir güzelce abdest aldık. Hakkını vere vere. Düşüne düşüne böyle güzel bir şekilde abdestimizi aldık. O zaman ne oldu? O yaptığımız günahlar, o yaptığımız hatalar ne yaptık? Döküldü gitti inşallah. Düşünün. Bir de şunu söyleyeyim, antiparantez onu söyleyeyim hemen yeri gelmişken. Aslında abdest alırken işte her uzvumuzu yıkarken, işte elimiz, ayağımız, her yerimizi yıkarken okuyabileceğimiz ekstra dualar var. Her uzvumuza ait okuyabileceğimiz ekstra dualar var. Bunu internetten çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz, görebilirsiniz yani. Bütün neredeyse çok çoğu kaynakta da var yani bu. Ee, ulaşabilirsiniz. Eğer bunu bilmiyorsanız arkadaşlar ve yapamam derseniz, ezberlemem zor olur derseniz Ementü'yü ezberleyin. Ementü billahi diye devam ediyor. Ementü'yü ezberleyin. Ementü'yü okuma, okuyun. Tamam? Abdest esnasında Ementü'yü okuyabilirsiniz. Evet, sonra devam edelim arkadaşlar. Ne dedik? Manevi temizlik dedik. Şimdi müminin nuru ve beyazlığı abdest suyunun ulaştığı yere kadar varır. Bu da Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Müminin nuru ve beyazlığı diyor Peygamber Efendimiz abdest suyunun ulaştığı yere kadar varır inşallah. Evet, diğer bir hadis-i şerif. Şüphesiz ki benim ümmetim kıyamet gününde abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlak olarak çağrılacaktır. İnşallah. Yüzünün nurunu artırmaya gücü yeten kimse bunu yapsın diyor. Buhari'de geçiyor bu da. Yüzünün nurunu, yüzünün nurunu artırmaya gücü yeten kimse bunu yapsın. Kim gücü yetiyorsa bol bol abdest alsın yani. Hatta şunu bile söyleyebiliriz ki e, abdest üzerine abdest almak, yani işte bir namazımızı kıldık, abdestimizi aldık, namazımızın birini kıldık. Diğer vakit namazımıza gelene kadar hala abdestimiz vardı. Tabii ki o abdestle o namazımızı da kılabiliriz. Bir abdestle iki namaz, üç namaz da kılabiliriz. Ama Peygamber Efendimiz ne yaparmış arkadaşlar? Bu da sünnet. Ee, nur üstüne nur yani. Abdesti varken dahi tekrar gider abdestini alır. Ee, o vakit namazını öyle kılarmış. Yani nur üstüne nur yaparmış. Biz de inşallah ne yapalım? Abdestimiz olsa bile bir vakit namazımızı kıldığımız zaman diğer vakit namazımız için tekrar abdestimiz olsa bile tekrar gidip abdest alalım. Hem sünnet işlemiş oluruz. Evet, bir diğer hadis-i şerifimiz.
Şimdi diyor ki bakın, sizden biriniz güzelce abdest alır, onu tas tamam yapar ve sonra da eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh derse o kimseye cennetin sekiz kapısı açılır, o da dilediği kapıdan girer. Ne kadar güzel. Bu da Müslim'de geçiyor. Dilediği kapıdan girer diyor. Cennetin sekiz tane kapısı birden açılır. O kimse dilediği kapıdan girer. Ne kadar güzel ya. Bir tek söyleyeceğimiz şey cümle. Zaten biz bunu biliyoruz. Hani şehadet sadece bir orta kısmına ne ekledik? Vahdehu la şerikele ekliyoruz ki bunu ezberlemesi çok kolay aslında. Bunu söyledikten sonra abdest alıp, hatta bir yerde geçiyordu, kıbleye dönüp, abdest alıp kıbleye dönüp bunu bu şekilde söyledikten sonra bakın diyor ki cennetin sekiz kapısı birden açılır. İstediğinden o kul girer. Tekrar okumak istiyorum. Sizden biriniz güzelce abdest alır, onu tas tamam yapar. Sonra da eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derse o kimseye cennetin sekiz kapısı açılır. O da dilediği kapıdan girer. Evet, geçelim diğer bir hadis-i şerifimize arkadaşlar. Bir Müslüman farz namazının vakti geldiğinde güzelce abdest alır, huşu içinde ve rükûnu, rükûnu da tam yaparak namazını kılarsa büyük günah işlemedikçe bu namaz önceki günahlarına kefaret olur. Bu her zaman böyledir. Evet, ne dedik? Ee, sabah namazını kıldık. Öğlene kadar oldu ki bir hata yaptık. Küçük bir günah işledik. Ne yapıyoruz? Öğlen namazımızda kıldığımız zaman sabahla öğlen arasında yaptığımız küçük günahlar affediliyor. Öğlenle ikindi arası yapılan küçük günahlar affediliyor namazımızı kıldığımız sürece. İkindi ve akşam arasında küçük günahlar affediliyor. Akşam ve yatsı arasında küçük günahlar affediliyor. Yatsı ve sabah namazı arasındaki küçük günahlar affediliyor. Eğer gün boyu namaz kılarsak, yani beş defa, günde beş defa namaz kılarsak o gün işlediğimiz tüm küçük günahlar affediliyor. Rabbim inşallah affedecektir. Bu her zaman böyledir diyor Peygamber Efendimiz. Müslim'de geçiyor. Bu her zaman böyledir. Evet arkadaşlar, ne kadar güzel müjdeler, ne kadar büyük müjdeler değil mi bunlar? İşte cennetin sekiz kapısı açılıyor. Hangisinden dilersek oradan girecek, gireceğiz yaparsak eğer bunları, işte ne bileyim küçük günahlarımız affediliyor vesaire vesaire. Gerçekten baktığımız zaman aslında bir abdestte demin dedik ya işte ibadete hazırlık, ibadete giriş büyük bir adım. Ne yapacağız o zaman arkadaşlar? Abdestimizi tas tamam alacağız. Abdestimizi tam riayet ederek ayette hadiste geçtiği şekliyle yapacağız ki inşallah diğer yapacağımız ibadetleri de huşu içinde yapabilelim. En maksimum alacağımız feyzi alabilelim ibadetlerimizden.
Evet arkadaşlar, bitirirken ben bir söz okumak istiyorum size. Çok hoşuma gitti, bir yerde okudum. Denilebilir ki diyor, dinimizin emirlerinin arkasında hikmet ve sebep aramak denizlerin ortasında su aramak gibidir. Evet, ne kadar güzel değil mi? Tabii ki araştıracağız. Tabii ki öğrenmeye çalışacağız. Hükümler nedir? İşte Allah Teala bunu niçin emretti? Peygamber Efendimiz bunu niye tavsiye etti? İşte niye bu böyle oldu? Hepsini araştıracağız. Araştırabildiğimiz ölçüde. Ama varsayalım ki olmadı. Bir yere kadar geldik, tıkandık. Yani beynim algılamıyor artık. Bu hükmü çözemiyorum. Niye bu hüküm verilmiş? Niye Allah Teala böyle demiş? Niye Peygamber Efendimiz bunu tavsiye etmiş dediğimiz yerler olabilir, Allah korusun. İnsanoğluyuz, olabilir tabii ki. Ama ne yapacağız arkadaşlar bu durumda? Rabbim sen dediysen, Peygamber Efendimiz'e tavsiye ettiyse kesinlikle vardır bir hikmeti. Rabbim inşallah bana bu hikmetleri görmemi, bu hükmü algılayabilmemi, anlayabilmemi tez zamanda nasip et diye dua edeceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi dini emirlerin arkasında hikmet ve sebep aramak, denizin ortasında su aramak gibidir. O yüzden tıkandığımız yerde bunu yapalım arkadaşlar. Evet, inşallah anlatmam, şimdilik anlatmam gerekenlerin hepsini anlatmışımdır. Ee, tekrar Cuma günü görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik Allah'a emanet olun.